Buraya mı koyak?
Hı hı.
İyi bak, sakin duruyor ya.
Sakin sakin. Bırak sen kafayı.
Hı.
Kafayı bırak kafayı.
Bırakan mı?
Bırak bırak.
Deprem misin?
Çekme. Suyu asılma.
Ama çok tutuyor.
Suyu asıldığın zaman geri açılır.
Hmm.
Ayaklarının hepsini bağlayalım biraz daha, değil mi?
Tertemiz oluyor.
Öğreniyor musun iyice?
Evet.
Hı?
Ersen'le Gürcan öğreniyor.
Burada en önemli yerler şuralardan şuralar bak. Keser.
Faruk abi onlara öğretiyor şimdi nasıl yapılacağını. Daha sonra Ersen'le Gürcan yapacak.
Bak bırak. Bırak bırak.
Burada da diğer kırpılanlar var.
Bırak.
Beşiktaşlı mıymış? <laughs>
Yavaş ya.
Cennet? Nasılsın? <laughs> Sen nasılsın Azade?
Eski birisi var abi aslında ya.
İyi misin?
İyiyim.
<laughs>
Belki
Orada bir de İsmail'imiz var. <laughs> İsmail sen nasılsın?
Yapılan mı yapılırsa?
Hı?
Yapılan. Yapılan mı yapılan?
Nasıl bakıyorsun öyle kötü kötü? Dün gülücükler atıyordun. Bugün köyde iş günü.
Bir şey tutma be.
Şimdi Ersen'le Gürcan hazırlıklarını yapıyor.
Biraz yaparsam en sonuncu da falan denerim. Yavaş olur.
Faruk abi kırktı tertemiz. Böyle bir yapı çıktı.
Yavaş olur işin.
Onlar da satılıyormuş.
Omzuna da vur.
Bunlar acaba bu halı yapanlar falan mı alıyor?
Sadece omzuna vur.
Ne, yorgan, halı, o
He?
Dokumacılar var.
tarz neyciler?
Dokumacı.
Dokumacılar.
Dokumacılar alıyor. Hmm.
Hı.
Yüzde yüz.
Has yün.
Burada Isparta Yalvaç var.
Yüzde yüz. Hı hı.
Isparta Yalvaç'tan alıp, alıp gidiyorlar.
Hmm.
Ha, onun halısı mı, kilim mi?
Isparta halısı galiba değil mi? Meşhur. Tam yanlış bilmiyorsam.
Onu çuvala ayırsana, çuvala çevirsene.
Şimdi. Görüyor musun?
Burada da daha kırkılacak diğer koyunlar var. Maşallah hepsini. Şimdi gündüz burada dinleniyorlar. Gece meraya yayılıyorlar. Çoban merada gezdiriyor onları. Fatih abi, Faruk abinin abisi. Burada eski mısırlar var. Atalı tohum büyük ihtimal. Güvercin de mi? Dün burada şey uçanlar senin güvercinlerin. Bakalım.
Yumurtaları var. Yumurta da yapıyor.
Hadi ya. Bakalım. İyi, sen bayağı kuş seviyorsun o zaman.
Hmm.
Ay maşallah ya. Yavrular çıkacak şimdi.
Aynen. iki üç günü falan kaldı.
Eş onlar değil mi? <laughs> Hepsi var. Kaz, muhabbet kuşu, koyun, inek. Dut da var. Bu sene daha dut yemek kısmet olmadı. Oh. Dutu çok severim. Olmuşundan koparalım. Hmm. Dutu özlemişim. Ben daha iyiyim. Salıncak gördüm, sallandım. Halim perişan. Geldiğimizden beri daha hiç kendimize bakma fırsatı bulamadık.
Evet, buranın demirbaşı pat pat. Değil mi aşkım? Buralarda çok kullanılıyor.
Evet, bayağı var.
Motosiklet gibi burada herkeste illaki bir pat pat var. Çok güzel.
Evet.
Araba gibi.
Ve,
Pat pat denmesinin sebebi de böyle pat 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 çalışıyor.
ve diyoruz ki gerçek bir köy.
Tabii ki aşkım, gerçek köy buralar yani. Bizim o taraflar turizm bölgesi olduğu için yani hiç kimse <laughs> şey yapmasın.
<laughs> Aynen yani hani bu kadar.
Pek köylük yerler değiller yani bu kadar.
Evet.
Yani buranın avantajı çok güzel merası var. Tabii biz de merasında duruyoruz köyün. Hayvancılık çok güzel yapılabiliyor burada. Çok rahat bir şekilde.
Aynen. Bir sürü inek, bir sürü koyun.
Dur bakalım.
Şimdi Ersen'le Gürcan da stajını yaptı. Onlar kırkmayı deneyecek. Asiye de makas da yapıyor. Ki makas da yapmak gerçekten marifet isteyen bir şey.
Baksana ya.
Evet, maşallah. Merhaba Gülzade. <laughs> Şimdi ben sana hep Hanzade dedim. İsmini yanlış biliyormuşum. O yüzden şimdi düzeltiyorum. Gülzade diyorum. İsmin çok güzel. Ben sana bir soru soracağım. Köyde günlerin nasıl geçiyor? Burada neler yapıyorsun?
Köy. Burada koyunları bakıyorum, eşek biniyorum, derslerimi çalışıyorum. Öyle anneme yardım ediyorum, öyle geçiyor.
Evet, kaç yaşındasın?
Ee, on- ona gireceğim, dokuz yaşındayım.
Ona gireceksin. Okullar tatil oldu.
Evet.
Şimdi hem burada böyle oynuyorsun, eğleniyorsun, hem de işlere yardım ediyorsun.
Evet.
Hayvanları da seviyorsun herhalde bayağı.
Evet.
Dün gördüm eşeğe çok güzel bindin. <laughs> Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
<laughs> Az önce Asiye makasla kesiyordu. Şimdi Fatma abla devraldı.
Beyinsiz köpekleri gibi ha.
Makineyle herkes yapar ama makasla herhalde daha zor değil mi?
Daha yetenekli var abi.
Evet.
Bak babaya. Gördün mü? Bak anneye bak anneye. Eliyle kesiyor.
Ben de
Eşeği içeri sokalım inekleri yanına.
Eşek ineklerle birlikte geldi. Güzel de gezecekti onunla ama bugün olmadı. <laughs> Maşallah inekler çok güzel. İneklere giden eşekle gidiyor. At, at da koyunlara giden çoban gidiyor atla da.
Karanlıktan gözükmüyor.
Oh. O da şimdi ineklerle birlikte. O da akşam koyunlarla gidecek değil mi? Aynen, akşam koyunlarla meraya gidecek. Onun çobanı ayrı, ineklerinki ayrı. İnekler bize kötü kötü bakmaya başladı yalnız. Az önce bir gelişleri vardı. Köyün böyle yolundan.
Gel. Sen. Sen? Ha? Ben çıkıyorum.
Maşallah. Memeleri şişmiş. Birazdan da sağımı yapılacak. Buradan geçerken bize bir şey yapar mı?
Ben mi? Bu da güzel. Ha.
Şimdi ineklere yem hazırlanacak. Burada nasıl bir işlem oluyor aşkım?
Yonca balyası, yulaf balyası, bir de saman balyası. Makine karıştıracak şimdi onları.
Hmm.
Makinenin içinde bıçaklar var, döner bıçaklar.
Bayağı bir tozlu kalkıyor.
Hayvan bakmak hiç kolay değil.
Evet.
Gerçekten. Düzen olduğu halde iş bitmiyor, sürekli çalışmak gerekiyor.
Silaj dedikleri ne oluyordu içinde?
Mısır, mısır sılajı.
He, mısır silajı.
Mısır sılajı, normal buğday samanı, yulaf samanı, bir de yonca samanı.
Evet. Hmm.
Sılaj bu ekşi ekşi kokuyor.
Hmm. O da gidecek şimdi. Onlar orada karışacak. Burada yavrular. Gel bakalım. Gel bakalım.
Güzellik. Gel. Gel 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 gel. Gel sevelim seni, gel. Gel bakalım. Gel. Hmm. Çok tatlısın sen. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Çok güzel gözlerin var senin. Çok güzel gözlerin var senin. Kardeş misiniz siz yoksa? Siz kardeş misiniz? <laughs> Şuradaki takip.
Ana buzağlara bak. Maşallah maşallah. Çok güzeller.
Hı hı. Cennette yardım ediyor. <laughs> Aferin Cennet'e. <laughs> Şimdi burada süt sağımları yapılacak. Cennet yardım ediyor yengesine. Kolay gelsin Cennet. <laughs> Nasıl gidiyor? <laughs> Yardım mı ediyorsun sen yengene? Aferin sana. Buradaki inekler de ikizmiş. Birinin ismi Cuma, birinin de Cumali'ymiş. Cuma günü doğdukları için isimlerini öyle koymuşlar. Azıcık fenaymışlar. Şu an sağım yapılacak.
Boynuz olabilir.
Tek boynuzlu.
Ha, orası herhalde.
Hepsinin de kendi yeri mi var? Biliyorlar. <laughs> Allah Allah.
Herkesin kendi yeri var. Herkes kendi yerine gider.
Vay be. Hay Allah ya. İnsan gibi.
Hadi gel. Heh. Geldim dur.
Ben onu saracağım ama.
Bir şey etmez değil mi? Üstüne üstüne atmaz değil mi?
Oraya yatınca yapışıyor herhalde, değil mi?
Aslında bir şey etmez değil mi? Karnı şey etmez.
Ne?
Hı?
Hı.
O gebe mi?
Aynen.
Değil mi? Şiş karnı bayağı.
Atladan tüyleri çıkaralım hadi karnından. Tamam.
İlk bunu mu saracaksın yenge?
Evet. Evet, bütün sayılarda.
Onu sarkmış zaten artık iyice.
Maşallah. Asya'nın göğsüne baksana şunun, maşallah
Hmm.
Evet.
gerilmiş göğsü.
Ee, anne, hani benim şeyim vardı ya ineğim, onun şeyin buzağısı nerede?
Heh.
İneği yani. O muydu?
Şirin'in hangisi? Şirin'i söyle.
O muydu? Hani Şirin vardı ya.
Aa, Şirin bu benim yıkadığım Şirin'in buzağısı. Benim yıkadığım.
Evet, bu Şirin'in buzağısı.
Evet.
Tek buymuş.
O zaman o senin Şirin gittiyse buzağısı senin olsun.
Evet. Sinirleniyor. Bir hafta benim burnumdan getirdiler var ya.
Neden?
Aslan gelen mi benden?
Bıra gittik diye memeler yara oldu.
Hadi ya.
Ha?
Vallahi burnumdan getirdiler Aslı.
Ha.
Eğer bir eziyet çektim.
Öyle olduğunda yani ilaçlama falan bakım krem.
Hep krem sürdü Fatih.
Ha.
Bir de böyle sprey yaptı. Şimdi alıştılar artık, bir hafta oldu ya.
Evet evet.
Burnumdan getirdiler beni.
Ay hayvancıklar zor. Sağma fırsatı. Hı hı.
Aslan askeri miydi?
Oradan direkt kendi. Ay direkt veriyorsun. Şuradan direkt veriyor. Vakumlu herhalde onlar değil mi abla? Vakumlu herhalde direkt yapışıyor.
He he, birden çekiyor. Bunu yeni yaptırdık.
Hmm. Hmm.
Makinemizin her yeri hava doldurmadı. Onu yaptırdık. Şimdi güzel sağıyor.
Evet. Tertemiz.
Dur annem, dur annem.
Yakın mı doğumu?
Yok, yakın değil.
Daha artık elle sağmak kalmadı.